Sayende düştüğüm umut çölünde, başıma geleni duymadın mı aşk? Aklım hala eski o güz gülünde, aklımı çeleni duymadın mı aşk? Güya gün doğmadan neler doğarmış, bir kalbe üç kişi yine sığarmış. Hadi yapmadın da saç baş ağarmış, halime güleni duymadın mı aşk? Yılanı garibin koynunda besle, zengine güzeli daha da süsle. Belki görmedin de verdiğin hisle, kalbimi böleni duymadın mı aşk? Gönlüm hislenince gül destesinden, gülün adı çıktı son bestesinden. Sana yaptırdığı sır listesinden, ismimi sileni duymadın mı aşk? Kalpler ezilirken çilelerinle, sen krallık kurdun kölelerinle. Suçum yok desem de hilelerinle, kahrından öleni duymadın mı aşk? Kahrından öleni duymadın mı aşk, aşk?